Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel Can Yaman'dan yine harika karelerle yine sizlerleyiz arkadaşlar. Gittiği her ortamda hayrancı kitlesiyle karşılaşan Can Yaman muhteşem görüntüleriyle yine bizleri etkiledi. Her zaman yeni tarzıyla, yepyeni giyim tarzıyla kendini herkesi sevdirmeyi başaran ve cool bir tarzı olan Can Yaman bakalım hangi karelerle dikkatimizi yine çekmeyi başaracak. Tudors projesinde çektirdiği fotoğraflar hala çıkıyor. Hala herkes çok beğeniyor. Sizler için de en özel kareleri sundum. Umarım beğenirsiniz. Tam detaylı bilgi için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın. Hoşçakalın. İyi seyirler.